Make the ground shake.
Kanka bekle bekle bekle.
Olun sadece.
Çok fena bir şey oldu Eray.
Hadi bakalım. Bu var ya, bundan neler neler yapacak şimdi. İyi izleyin bak ya.
Bekle bekle bekle. Bak şimdi. Galaxy 4K yazıyorum buraya. Motivasyon müziği veriyorum arkaya. Motivasyon şeyi yapıyorum oğlum.
Ver baba.
Bekle. Oğlum bekle bekle, çok fena bir şey geldi aklıma, dur.
Arkadaşlar <clears throat> Ebonivon izleyenler 2-3 ay yarrağı yedi, haberiniz olsun.
<coughs> Çenenizi kapatın, izleyin bak.
Tamam abi.
Dur bir saniye. Olayları izleyin Eray.
Oo, bir ebonivon aşığı daha, hiç şaşırmadım.
Herkese merhabalar. Bugün sizin hayatınızda bir takım kararlar vereceğiz. Hayatınızda belirli bölümlerinde hatalar yaptığınızı ve hala da hayatın yaşanılmaz bir yer olduğunu düşünüyorsunuz. Ama bu evren tam da size göre. Galaksiya'ya hoş geldiniz. Ananızı nasıl çatır çutur götünden sikiyorlar? İşte bu galakside izleyeceğiz. Bu galaksinin ismi Am olarak biliniyor. Galaksinin isminin adını veren kişiler ise chat'tekiler. Twitch chat'indeki bütün insanların hepsi bu galaksiye Am gezegeni demelerinin tek sebebi aslında prosedür olarak altın orana falan uymasından değil. Genel olarak sadece görüntüsü Am'a benzediği için buna gezegen Am dediler. İçerisinde neler olduğunu soracaksanız gezegenin içinde herhangi bir prosedür yok. Hatta içerisinde Eraycan Özkenar izleyenler dahi yok. Gezegenin tehlikeli olmasının tek bir tane sebebi var. Hobbit Emo izleyen bütün herkesin bu gezegenin içinde bulunduğu söyleniyor.
Oo, bir ebonivon aşığı daha, hiç şaşırmadım.
Enteresan bir gezegen olsa gerek. Bu gezegende Hobbit Emo izleyenler aşırı derecede büyük saygı görüyorlar. Baran izleyen herkes Baran'ın şarkılarını dinlemiş vaziyetteler. Gezegenin içinde paralel evrenler, Eraycan Özkenar'la ebonivon izlenmiyor ve Hobbit Emo, Bonasaurus ve bu tarz isimlerin hepsine teker teker saygı gösteriliyor. Bu galaksiden...
O da videonun başka konusu olsun.
Ne oldu hocam? Bir saniye. Efendim hocam, ne oldu?
Bu da başka videonun konusu olsun ebonivon.
Bu da başka bir videonun konusu olsun.
Geçelim hocam. <laughs>
Doğru söylüyorsun. Bu da başka videonun konusu olsun. Anladın mı Eray?
Ebo biz böyle bir iki kanalımı açsak ikimiz böyle green screen. Amına koyayım çok yükseldim şu an.
Oğlum çok sardı. Oğlum yaparız işte bak. Oğlum bunu çözün bak. Oğlum bak ben ileri görüşlü bir adamım Eray. Bak ben diyorum.
Helal olsun sana.
Tekrar bu green screen metası devreye girecek. Bak geç kalma kardeşim. Bu ışıklarınızı kapatın. Arkanızdaki logoları kaldırın kanka çabuk. Çabuk. Çabuk kaldırın.
O zaman.